Değerli takipçiler, merhaba. Bugünkü projemizde pil punto makinesi yapmak istiyoruz. Bizim kanalımızda amatörce herkesin elinde biraz atık malzemeler, biraz ulaşabildiği bir yerde bulabileceği eski malzemelerden yararlanarak projeler üretebilmeyi sağlamaktır. Kesinlikle profesyonelce bir çalışma yapmıyoruz. Ancak biraz el yeteneği olan kişilerin bazı çalışmalar yapabileceğini göstermeye çalışıyoruz. Bunun için motosikletimden geçici olarak aldığım bir 12 volt 10 amperlik bir akü kullanacağız. Bir motosiklet tamircisinden çıkma olarak rica ettim. Aldığım bir marş rölesi, scooter motosikletlerde kullanılıyor sanıyorum bu. Yeter ki çalışıyor olsun. Şöyle 30-40 santim uzunluğunda iki tane içi tekli bakır olan kablo, şöyle bir parça kablo, bir buton, bu zil butonuydu. Bunu kullanacağım. Bunları kullanarak işte bir punto makinesi yapacağım. İhtiyacım olduğu zaman kullanabilmek için aküden ayırıp devreyi daha sonra ihtiyaç duyduğumda aküyle birleştirip kullanabileceğim bir çalışma yapacağım. Önce bağlantı şemasından bahsetmek istiyorum. Akümüz, akünün kutup başının birisinden direkt röleye bir bağlantı yapıyoruz. Rölenin başına. Aküden röleye. Rölenin bir ince kablosundan bir tanesini de aynı yerden bağlıyoruz.
Akünün diğer kutup başından bir tanesini bağlıyoruz. Bu direkt puntonun yapılacağı uca gelmiş oluyor. Bu röleden çıkan kablolardan birini buraya bağlamıştık. Bir diğerini de butona bağlıyoruz. Butondan da diğer ucundan da şu kutup başına ikinci bir bağlantı yapmış oluyoruz. Şurada olduğu gibi. Akünün kutup başından direkt rölenin tepesine bağlıyorduk. Şuradan ikinci kutup başından tutup punto için tek damar kalın kabloyu bağlıyoruz. Bu röleden çıkan ince kablolardan birini tekrar şu kutup başına bağlıyoruz. Diğer ince kablolardan birini butona bağlıyoruz. Butonun diğer ucundan bir ince kabloyu da diğer kutup başına bağlamış oluyoruz. Rölenin üzerinden ikinci başlıkta da bu tek damar kalın kabloyla puntoyu yapacağımız bölümü bağlamış oluyoruz. Bağlantı. Görüldüğü gibi bağlantılar bu şekilde yaptım. Buradan punto yapılacak uca getirdik. Şu diğer uçtan birisi rölenin bir kablosuna, buradan rölenin tepe noktasına, tepe noktasından gene tekli bir kablo şu tarafa, buraya düğmeyi, butonu bağladık.
Şimdi şu herhangi bir işlem yapmadan bastığımızda bakalım. Görüldüğü gibi şu anda çalıştığı fark ediliyor. Şimdi puntoda deneyeceğiz. Şuradaki kablo biraz ince geldi. Yeni bir kablo bağladım üzerine ve sistemin çalışıp çalışmaması ile ilgili test ettim. Tabi sistemin çalışmaması mümkün değil, çalışıyor.